Sesi duyuyorsunuz. Zaten cep telefonuyla çekim yaptığım zaman yani ne kadar şiddetli olduğunu da yağışlardan falan da görebilirsiniz. Yaprakları da döküyor. Sonbahar görevini yapıyor rüzgarlarda. Yani vallahi rüya gibi bir yer. Bayıldım, çok güzel. Gerçekten fikri ortaya atanın, emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir spor alanı kazandırmışlar İstanbul'a. Keşke her ilçemizde olabilse, bu kadar büyük olmasa dahi buna benzer yerler. Yani ben bir muhalifim, sadece A K P değil, bütün siyasi muhalifim ama park bahçe konusunda hakkını yemeyelim. Bu dönemde bayağı da yer yapıldı. Olan ufak tefek en azından çocukların, insanların götürebileceği yerler dahi olsa birçok yer değerlendirildi. O anlamda şehir parkları falan da yapıldı. Millet bahçeleri pardon. Şehir parkları var. Benim oturduğum semtte Bayrampaşa'da. Tabii Anadolu yakasında orman ve e, boş alan daha fazla. Böyle de değerlendirilmesi harika olmuş. Vallahi tebrikler Beykoz Belediyesi. Diğer belediyelerimize de örnek olsun. Bisiklet yollarımız daha çok olsun. Bisikletlere olan hassasiyet daha da artsın. Sürücülere de seslenelim. Ben de kırk dört yaşındayım. on üç on dört yaşından beri araba kullanıyorum. Bir fiil, hiç arabasız, hiç arabamız olmadığı bir dönem olmadı. Her zaman yayalara saygı duydum. Karşımdan gelen araçlara da saygılı davranırım. Atıyorum ben önüm tıkalıysa yandaki adama yol veririm. Yani gidemiyorsam o da gitmesin demem, demiyorum. Çünkü çok kızıyorum öyle insanlara. Oturdum sokakta tek yön. Akşama kadar yüzlerce kez korna çalınıyor. Daha adam sokağa giriyor. Sokağın sonunda iki tane araba var. Caddeye çıkacaklar yani işte müsait olmasını bekliyor. Adam daha sokağa girer girmez ta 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 bir kere de değil, dört kere. Yani alıp o kornayı böyle, kötü konuşmayayım neyse videoda. Fakat hatta aklıma şu geliyor. Böyle evin önüne o kamyoncuların havalı kornalarından taktırıp o kornaya basanların hepsi ben de bir düğmeye basıp balkondan böyle onları böyle koltuklarına zıplatacak bir korna. Yani mahalleli de rahatsız olmayacak olsa kesin yaparım yani. Hani ne hissettirdiklerini anlasın. O sadece kendisi geçiyor, kendisini biliyor. Üç kere dört kere kornaya basıyor. Onun gibi akşama kadar onlarca araba, onlarca korna. İnanılmaz sabırsız olmuş insanlar, inanılmaz tahammülsüz. Yani ne yapacaksınız merak ediyorum. otuz saniye, on saniye, yirmi saniye e, daha önce gidince ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. K bir'i daha çok mu oturacaksınız? Ya da Müge Anlı'yı daha fazla mı izleyeceksiniz?
Veyahut da CERN'de atom mu parçalıyorsunuz? Dünyayı mı kurtaracaksınız? Ambulans şoförü müsünüz? İtfaiye misiniz? Hayır. Ya on saniye, yirmi saniye bekleyin, bir şey olmaz, ölmezsiniz arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Yolla birlikte günün on iki saatini işte köle gibi geçiren insanlarız. Yani vaktimiz o kadar da değerli değil. Değil arkadaşlar. Boş boş oturacaksın akşama kadar. Yani evde neyse artık nerede ne yapıyorsan. Yani çok çok önemli, dünyayı kurtaran insanlar değiliz. Trafik ışıklarında da böyle. Ya on saniye ışığı bekleyemiyor. Arabalar geçiyor. Bisikleti araçtan saymıyorlar. Bisiklet olduğunu önüne atlıyor hemen. Yani kırmızı yanmasına rağmen yayalara. Yani teyze emeklisin, nereye yetişeceksin yani? Ne yapacaksın? Maaşını on saniye önce alınca ne yapacaksın yani? Ne bileyim, tatile Fransa'ya falan mı gideceksin? Ne yapacaksın? Bırak, yani araba da olabilir, çarpabilirler de. Işık bekle ya yirmi saniye, otuz saniye. Yani inanılmaz tahammülsüz, sabırsız insanlar. Herkes birbirine zaten aşırı saygısız, gergin, e, tepkili her şeyde. Ya onlarca kavgaya şahit oluyoruz da, izliyoruz da. Ya trafikte zaten kimseye bulaşmamayı bıraktım ben ki insanlara bulaşmayı. Abi insanları adam vuruyorlar yani yol verme yüzünden. Saçma sapan işler. Adam bugün video izledim, lastiklerini bıçaklıyor. Tersten giriyor. Yani doğru yönde olan arkadaşlar diyor ki ben yer ver, yol vermeyeceğim diyor. O terste diyor. Vermeyeceğim diyor. Çekiyor arabayı, kapatıyor, bekliyor. İki kişiler. Adam iniyor, arabanı indirmeye çalışıyor falan, uğraşıyor, beceremiyor. Hey, bıçakla lastikleri patladı. Yanında da ya annesi ya eşi mi ne var? Yani kadın durdurmaya çalışıyor ama tabii bir çare, kadın nasıl durdursun? Adam delirmiş. Abi tersten girmişsin. Belki özür dilesen, kusura bakma kardeş acelem vardı girdim bilmem ne desen insandır. Karşındaki de öküz değilse anlayışla karşılar. Yol vermeyecek adam bile yol verir. Yani tatlı dil yılandan deliğinden çıkarır. Ben bisikletle bazen milletin önüne atlıyoruz ister istemez. Çünkü bisikletle şöyle bir şey var. Kullanmayan bilmiyor. Bisikletle istediğiniz yerde istediğiniz zaman zıt diye duramıyorsunuz. Yani hem durmanız, kalkmanız, tekrar hızlanmanız büyük enerji istiyor. Hem de bisikletin selesini yüksek kullanmamız gerektiği için ya ayakta durma, dengede durma, e, motor gibi, otomobil gibi değil. Ki frenlerimiz de ya da işte dengemiz de e, kolay kurulmuyor. O yüzden de yani bazı yerde durmam, duram, duramayacağın için mecbur yani aralardan giriyorsun, çıkıyorsun falan işte. Ama ben hemen geçer geçmez e, elimi kaldırıp özür diliyorum ya da selam veriyorum ya teşekkür ediyorum. Yani adam belki kızacaksa da kızmıyor en azından. Yanlışla karşılıyor veyahut da dikkat et kardeşim diyor falan. Misal yani ben senden çok dikkat ederim zaten, etmem mi? Ya benim canım sonuçta iki lastiğin üstünde.
Tabii ki dikkat ediyoruz. Edeceğiz yani, ediyoruz da. Yani gözümüz dört yana bakıyor, kırk yana bakıyor hatta yani. Aynada bir gözüm, bir gözüm önümde, bir gözüm o. Yani her yerden bir çocuk çıkabilir, insan çıkabilir, araba çıkabilir. İstanbul'da, İstanbul trafiğinde ben şehir içinde her gün elli altmış kilometre yapıyorum arkadaşlar. Son e, altı ayda on bin kilometre yapmışım. Ve bunun tamamı ya Boğaz hattında Bebek, Rumeli Sarayı ya da Emirgan'a kadar gidip geliyorum kırk kırk beş kilometre. Veyahut da Yedikule'den, Topkapı'dan Yedikule'ye inip e, Yenikapı, Bakırköy, Yeşilköy, Florya hattında daha çok işte elimden geldiği kadar bisiklet dolu olan yerlerde. Ha bisiklet yolunda da bisiklet var mı? Yok. Bisiklet hariç her şey var. Bak mangal yapan gördüm, masa kuran gördüm. Of dolmuşum, bari bu videoda bunu olsun. <laughs> İçimi dökeyim biraz. Hem kıçımdan nefes alayım, affedersiniz. Ee, yani abi adam masa kurmuş, masa. Masa kurmuş, rakı içiyor bisiklet yolunda. Ya abi yok mu ya? Yani koskoca İstanbul'da orada hemen önünde elli metre genişliğinde yeşil alan var. Sahilin kenarında yaya yolu bisiklet yolunun dört katı genişliğinde. Gelip o çevre yolunun kenarındaki, sahil yolunun kenarındaki bisiklet yolunda yürüyor. Arkadaş bok mu var? Evet, bok mu var mavi yolda? Mavi yol bisiklet yolu. Ne var bu yolda? Niye kendini Hollywood yıldızı falan mı gibi mi hissediyorsun acaba? Hani böyle mavi yol böyle değişik, hani benim için yapılmış falan mı? Ha, öyle bir şey yok. Bak bisiklet işareti var. Hani zeka özürlü bile olsan, aa bisiklet işareti bu herhalde, burada bisiklet kullanılıyor dersin. Ve ben gerçekten yaya yolu varken bisiklet yolunda yürüyen insanların kesinlikle kesinlikle zeka özürlü olduğunu düşünüyorum. Başka hiçbir açıklaması yok. Kesinlikle zeka özürlüler. Yani başka açıklaması yok benim için. Yani orada <laughs> hem de ya ya Bakırköy yeni kapattı işte. Ya yaya yolu denizin kenarında. Arkadaş gitsene, koklasana o denizi, gitsene seyretsene salak. Bok mu var? Yani yolun kenarındaki o bisiklet yolunda ne var? Ben varım, scooterlar var, motorcu piçler var, affedersiniz. Bir de senle uğraşacağız. Bir de zil çalıyorsun. Adam öyle bir bakıyor ki hani o değil de benim orada olmamam gerekiyormuş gibi. Hani hayırdır birader diyecek neredeyse. Ya kavga etsen akşama kadar on kere kavga edersin. Hani kulaklığım var. Duymuyorum da görmüyorum da. Basıyorum geçiyorum. Yani zili duymuyorlar zaten. Telefon. O telefonla oynayanlar. Allah'ım telefonla oynuyor, Bağdat Caddesi'nde karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor kırmızı ışıkta. Ya öldürür müsün, öldürür müsün? Zaten mülteciler ve Araplar geldiğinden beri bizim toplumun bir kısmı kırmızı ışıkta durmayı öğrenmişti. Böyle bir beceri kazanmıştı yıllar sonra. <laughs> Fakat e, Araplardan sonra Araplar yeşil kırmızı hiç bakmıyor. Işık görmemiş ki hayatında adam. Yani olan zaten az bir dikkat eden vardı. Onlar oldu. Bırakın gelen yabancı turisti. Yemin Avrupalı turist bile kırmızıda geçiyor. İnanılmaz bir şey. Neyse benden bu kadar şimdilik. Bayağı da yoruldum. Of içimde döktüm. Yayınlarımda yayınlamam bu videoyu. Bilmiyorum ama en azından içimi dökmüş oldum.